Hepinize selamlar gençler. Bugün sizlere P P S Gold'dan nasıl Assassin's Creed'i indirirsiniz ve oynarsınız onu göstereceğim. Öncelikle size gereken uygulamalar P P S Gold ya da normal P P S Google Play'den indirebilirsiniz. Ve zarchiver. Öncelikle açıklama kısmında verdiğim Assassin's Creed dosyasını indiriyorsunuz. Assassin's Creed dosyasını indirdikten sonra Zarchiver'e giriş yapıyorsunuz. Sonra Download klasörüne geliyorsunuz gençler. Download klasörüne geldiği zaman Assassin's Creed Bloodlines Zip diye. Bu arada bu oyunu yapan IndirGo Kulüb'e teşekkürlerimizi sunuyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Ee, bayağı P P S oyunları istiyorsanız IndirGo Kulübü'nü ziyaret edebilirsiniz. Bunlar da zaten IndirGo Kulüp'te var. Ben bunu şu yüzden çekiyorum. Çok yoğun istek üzerine çekiyorum bu videoyu. Çünkü çok dediniz abi P P S'ten oyun gösterir misin? P P S'ten oyun gösterir misin diye. Bu yüzden ben de P P S'te oyun olarak Assassin's Creed'i göstereceğim size. Tabi siz başka P P S oyunları aramak istiyorsanız IndirGo Kulüb'e gidebilirsiniz. Orada birbirinden güzel oyunlar var. Tekrardan IndirGo'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Şimdi indirdiğiniz zaman buradan Assassin's Creed tıklıyorsunuz. Buraya çıkart diyorsunuz. Burada kısa bir süre bekliyoruz gençler. Çıkarttıktan sonra gençler boş bir dosya gelecek böyle beyaz Assassin's Creed işte Bloodlines işte nokta nokta C S O diye. Burada işimiz bitti gençler ve bu arada tekrardan IndirGo Kulüb'e teşekkürlerimizi sunuyoruz ve başarıların devamını diliyoruz. İyi ki böyle bir uygulama yapmış. Buradan e, P P S Gold'a P P S Gold'a giriş yapıyorsunuz. Burada Android'i buluyorsunuz. Şöyle bir ekran ya da böyle tür ekran verecek ya da şu tür ekran verebilir gençler. Böyle. Fark etmiyor. Buradan ikisinden de Download klasörünü buluyorsunuz ama genelde şöyle bir ekran verebiliyor. Buradan Download klasörünü buluyorsunuz. Download klasörünü bulduğunuz zaman otomatik olarak burada Assassin's Creed'i göreceksiniz. Buradan Assassin's Creed'e tıklıyorsunuz. Ben şöyle sesini kısacağım ki videoda sesimi bastırmasın. Oyunumuza giriş yapalım. Tek yapmanız gereken Assassin's Creed zip dosyasını zip'ten çıkartıp Assassin's Creed'e giriş yapmak. Bu kadar basit. Ekmek alacaksan ne bağır? Cam açık. Belki sesi duymuşsunuzdur. Ekmek alacağım diye çocuk bağırdı. Evet, oyunumuza bir giriş yapalım. Açılım gerçekten insanı boyuyor. Burada işte Altair kim onu anlatıyor. Golden Ender Golden Apple falan diyor. Biliyorsunuz altın elma olayı var.
Ee, P P S'i bilmeyen arkadaşlarınız varsa Google'a yazarak P P S'e bakarlar. İlla ki arkadaşlarınızda ya da çevrenizde P P S'i görmüşsünüzdür ya da illaki oynamışsınızdır. Ben bile P P S'te bayağı oyun oynadım. En çok da oynadığım oyun G T A üçtü. G T A üç oynayanlar yorumlara yazsınlar. Ey gidi günler be. Neyse, oyuna giriş yaptık, görüyorsunuz. Altı yarız. Ee, otomatik olarak ben buradan başladım. Aslında ben tüm bölümleri bitirdim. Oyun ama otomatik olarak sizi burada kaydediyor. Siz otomatik olarak şöyle kaydediyorsunuz gençler. Mesela bir bölüme geldiniz diyelim ki. Görüyorsunuz ki buraya geliyorsunuz. Kaydet dediğiniz zaman sizi o bölümden başlatıyor. Ama burada otomatik olarak kaydediyor. İşte R ile X'e bastığınız zaman hızlı koşuyor ve, e, bir yerlere tırmanıp atlayabiliyorsunuz. Şu gördüğünüz yukarıda analog tuşlarıyla daha hidden bıçağınızı, fırlatma bıçağınızı ve bıçağınızı alıyor. Kareyle de sada hamle yapıyor. Gördüğünüz gibi bıçakladık. Zaten bunları anlatmama gerek yok. E, şöyle ki zaten siz ilk oynayışınızda gençler her şeyi size gösterecek, hangisiyle işte bıçak alıyor, hangisiyle bıçak atıyor, hangisiyle etrafınıza bakıyorsunuz, hangisiyle işte dalıyorsunuz. Bu arada bazı yerlerde böyle bir artı işaretinde para var. Siz onları topluyorsunuz. Gümüş, silver ve altın şeklinde gençler topluyorsunuz. İşte atlama falan hangisiyle atlıyor. Bunların hepsi zaten eğitimde gösterecek. Sizin tek yapmanız gereken açıklama kısmındaki Assassin's Creed dosyasını zip'ten çıkartmak gençler. İşte böyle yürüyorsunuz ve şimdi gelelim kısaca size kurulumuna gençler. Şöyle ki eğer oyununuz kasıyorsa oynamayacak şekilde benim çözünürlüğüm şu tabii ki size kalmış. Eğer telefonunuz kasmıyorsa tabii yapmanıza gerek yok. Ama diyorsanız ki ben e, önlemimi alayım yine de grafik düşüreyim diyorsanız düşürün gençler. Şimdi ne kadar da e, telefonunuz güçlü de olsa bu P P S oyunu olduğu için ses lagları illaki olacaktır ve bu ses lagları geçici bir saniye ile oyununuzu kastıracaktır. Şimdi öncelikle grafik kısmından işte Smooth Block Trans Effect, bunu aktif ediyorsunuz. Kare atlama hızı genellikle kapalı oluyor gençler. Ee, ama eğer kasıyorsa da otomatik atlama. Otomatik kare atlamaya açabilirsiniz. Otomatik kare atlama yaptığınız zaman bir yapar. Alternatif hız sıfır, yani sınırsız anlamındadır. Alternatif speed iki genellikle yetmiş beş yapıyorum ben ama şu an sınırsızdayım. Buradan işte işlem çözünürlüğü bir X P P S P yapıyorsunuz. Onun diğerinin de çözünürlüğü de görüntü çözünürlüğü de bir X P S P. İşte burada dolanım dönüştürme, buradaki her şeyi aktif ediyorsunuz. Bunların hepsi texture pack arkadaşlar. Buradan da genellikle orta düşük oluyor. Buradan düşüğü ayarlıyorsunuz ve grafikte bu kadar. Ses yerine geldiğinizde ses senkronizesi açık. Burada da Sound Spec Hack. Bunu da açıyorsunuz ve sesler de size daha rahat, yani kasmayı daha da az engelliyor. Bu kadar gençler. Oyunu kuruyorsunuz, yapıyorsunuz, indiriyorsunuz ve oynuyorsunuz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
La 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 la, Ratatatay tay, illa illa kal demem gidene bye bye. Ha bildiğimden taviz yok, bildiğimden taviz yok, bildiğinden taviz yok, bildiğimden taviz yok, bildiğimden taviz yok. Çok içmiştim hiç halim yok. Artist olmuş narsist o, şimdi en artistten kapris bol. Bu ne halin yarın bariz yok. Gönder gelsin tarih sor bol. Entarin tok kalbin yok, bak ennarin son zalim yok.